Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomda kısa bir video olacak ama önemli bir belirti yapacağım. Önceki videolarımda göstermiştim ki üzerine ne renkli, yani rengi ne olan cam koyarsak yani o rengi alır diyorduk. Şimdi onun üzerinde birkaç tane renk göstereceğim. İlk önce mesela şöyle kırmızı, onun üstüne de siyah koyuyorum ve biraz bekliyorum. Bordo oldu. Mesela şimdi ilk önce açık yeşili koy. İlk önce açık yeşili koyuyorum. Bir görmeniz için. Böyle. Sonrasında koyu yeşili koyuyorum. O da böyle oluyor. Biraz daha koyu oluyor. Ama ilk önce mesela bir saniye. Mesela beyazı koyup üstüne de koyu olan yeşili koyduğumda gördüğünüz gibi açık bir yeşil elde ediyorum. Ve siyahı koyup üstüne açık yeşil boyalı camı koyuyorum. Ve renk koyu oluyor. Açın olur, renk koyu oluyor. Bu şekilde daha belki bir sürü vardır ama benim bulabildiklerim bu kadar. Yani size gösterdiklerim bu kadar. Bu video bu kadar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Beğenip abone olmayı unutmayın. Lütfen. Çünkü yani abone olursanız çok sevineceğim. Yani bayağı sevineceğim. Çünkü hiç abonem yok. Hatta herkes şey demeye başladı. İzliyorlar, abone olmuyorlar. Git annenin babanın telefonundan abone ol diyorlar. Ben de ezik miyim dedim. Olmadım. Ama sizin abone olmanızı bekliyorum. Lütfen abone olun. Ve like atın.